Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oha deme ve challenge izliyoruz. Arkadaşlar bir saniye, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, bugün oha dememe challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, acılı cipslerimiz var burada.
İki tane acılı cips var. Ya ben pek acı olduğunu sanmıyorum.
Çereza marka.
Arkadaşlar zaten acı olmazsa pul biber getireceğiz.
Aynen öyle.
Yakınlaşsak birazcık.
Bilmem.
Bence yakınlaşalım.
Tamam. 1 2 3 evet, spam.
Hı?
Spam point.
Arkadaşlar videomuzu sesini açalım.
Başlattık.
Hoş.
Evet abicim, başlattık.
Çok iyi ya.
Aynen.
Oha. Gitti amına ya. <laughs>
Evet, oha dememe challenge'ın klasiği. Evet. Çerezasını götürüyor.
Arkadaşlar hemen gözümüzün önünde açalım.
Evet. Nasıl kardeş?
Ketçaplı lan.
Ketçaplı mı? Neyse.
Arkadaşlar biz
Aynen, pul biber alıp geliyoruz arkadaşlar.
pul biber alıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz geri geldik. Su da aldık.
Pul biberi aldık.
Su da aldık arkadaşlar. Şöyle.
Kesik mi? Evet.
Bir de
Pul biber.
pul biber.
Kırmızı pul biber.
Büyük ihtimalle yetmeyecek ama hadi. Başlattım. Duydun mu? Çok iyi ya. Oha.
Oha harbi oha.
Ay tamam dedik abi.
Hadi aga be.
Kanka dur dur.
Hapşıracağım lan. Neyse hadi.
Kanka böyle mi bandırsak? Olmuyor ki. Aa oluyormuş lan.
Oluyor oluyor. Evet. Pul biberi acısı gelir abi.
Çok azıcık oldu ama. Ya da dur dur şöyle yapalım dur. Çok az koy kanka. Arkadaşlar.
Oğlum acı hapşırtıyor beni lan. İşlemedi.
Korku mu açsak ya?
Bilmiyorum.
Her korktuğumuzda şey alalım.
Tamam. Bu bitince yaparız.
Yok kanka, korku açalım. Arkadaşlar biz korku açıp geliyoruz.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar geri geldik. Hala kolumuzda maske var.
Aynen, ben maskeyi şeye bıraktım.
Kanka başlatıyorum oğlum ya. Bilmiyorum.
Başlat abi, başlat.
Ay.
Bu video Rusya'da araç içi kamerasından kaydedildi.
Korktu. Kız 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 kız.
Ön tarafta kırmızı bir Volkswagen ilerliyor.
Kız oğlum.
En başta her şey normal görünüyor fakat ileride çok tehlikeli bir olay yaşanacak.
Bu mu?
Önce Volkswagen bu kameranın yer aldığı aracın önünü kesiyor ve bir süre böyle ilerliyorlar. Kırmızı ışığa geldiklerinde bu araç kırmızı Volkswagen'in önüne geçiyor. Fakat daha sonra yaşanacak olayları bilseydi muhtemelen bunu yapmazdı.
Ayağım girdi.
Kırmızı aracı geçtikten sonra o aracın şoförü bir anda gaza basarak tekrar aracı geçiyor ve önünü kesip orada duruyor. Görünüşe göre Volkswagen sahibi oldukça sinirlenmişti. Arabadan iniyor, arka bagajı açıyor ve bagajda yer alan golf sopasını alarak arabanın ön camını parçalıyor.
Пиздец, вообще какой-то неадекватный, только не уходи.
Görünüşe göre Rusya'da en ufak bir çatışma bile büyük sonuçlar doğurabiliyor. Ne olursa olsun kırmızı aracın sahibinin acilen tutuklanması gerekiyor.
Gördüm.
7 numaraya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna
Korku mu lan bu şimdi?
Hakikaten. Al istiyorsun.
basmayı ve yakaladığınız her bir detayla aklınıza takılan her soruyu yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Şimdi devam edelim.
Dökme döverim.
Bazen yaşadığınız bazı olaylar size o kadar ilginç gelir ki onların gerçek olmadığını ve hayal gücünüzün size oyunlar oynadığını düşünürsünüz. O tuhaf şeyleri sadece sizin mi gördüğünüzü ve o gizemli sesleri sadece sizin mi duyduğunuzu merak ettiğiniz zaman onları kameraya çekin.
Anladım.
Bu arkadaş grubunun yaptığı şey de buydu. Evlerinde tuhaf sesler işitince hem dikkatlerinin dağılması için gitar çalmaya başladılar hem de durumu kaydetmek için kamerayı çalıştırdılar. O sırada kapıdan bir ses duyulur.
Hiç korku değil.
Ne olduğunu merak ederek sesin geldiği tarafa doğru giderler. Odalarından ayrıldıktan sonra koridorun sonunda garip bir karanlık silüet belirir. Bu arkadaşlar onun peşinden koşarak gittiler. Fakat onlar oraya ulaşana kadar bu şey gözden kayboluyor. Evin dış kapısı da açıktı. Köpeklerini kaybettiklerini fark ettiler ve ardından çöp tenekesinin arkasında köpek ayağına benzer bir şey tarafından küçük topun itildiğini gördüler. Bu normal olmayan durum yaşanınca içeriye doğru kaçtılar. Videoya gelen yorumlardan bazıları bunun paranormal bir olay olduğunu söylese de bazıları onlarla aynı fikirde değildi. Onlara göre
Tüh.
Reklam girdi.
Ama abi hiç korkutucu değil ya.
Ben böyle şeylerden biraz tırsarım.
Bu şey paranormal bir canlı değil, eve izinsiz girmiş biriydi. Aslında bakarsanız iki durum da oldukça korkunç. Olay yaşandıktan birkaç gün sonra arkadaşlar eşyalarını toplayarak o evden taşındılar ve bence de bu oldukça mantıklı bir karar. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler eğer sizin başınıza gelseydi gerçekten de psikolojiniz dahi bozulabilirdi. Görüntüler aynı sokakta yer alan iki farklı evin zil kamerasından kaydedildi. 2018 yılının Haziran ayında yaşandı bu olaylar.
Kanka.
Görüntüdeki kadın gece yarısı gelerek kapıyı zorlayıp açmaya çalışıyor. O gece geldiği evde bir adam karısı ve çocuğu ile evde yatıyorlardı. Kadın kapıyı açtıktan sonra içeriye girip oturma odasına doğru ilerledi. Çıkan seslere uyanan ev sahibi kadın merdivenlerden inerken bu ürpertici kadını görünce çığlık atmaya başladı. Fakat kocası aşağı inene kadar kadın evden çıkarak gözden kayboldu. Ertesi gece de kendilerinin komşusu olan başka bir eve gelip kapıyı açmaya çalıştı. Yine başarılı oldu ve içeri girdi. Fakat bu sefer evde kimse yoktu.
Abi hiç korkutucu değil.
O evde yeni evli bir çift yaşıyordu ve balayı için tatile gitmişlerdi.
Hı?
Kadın eve girerek birkaç şey çalıp dışarı çıktı ve yine gözden kayboldu.
Arkadaşlar Mert'in galiba acı alerjisi var biraz.
Ev sahibinin söylediğine göre aile yadigarı olan eşinin evlilik yüzüğünü de çalmıştı. Polis çok titizlikle araştırmayı yürütse de hiçbir sonuca ulaşamadı. Ben olsam o sokakta bir daha oturacağımı zannetmiyorum açıkçası.
Burnum akıyor aga.
Kanka sen bir daha pul biber yeme.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Çoğu paranormal araştırmacı gittikleri yerlerde doğaüstü şeyler ararlar. Cin, iblis, ruh veya bir hayalete denk gelmek ve öyle yerleri araştırmak isterler. Ama bu videodaki ekip doğaüstü şeyleri değil, gizemli ve ürpertici bir kızı araştırmak için oraya gittiler. Video 2019 yılının Aralık ayında Luan Mendes tarafından yüklendi YouTube'a. Kulaktan kulağa yayılan bir bilgiyle o evde gizemli bir kızın yaşadığı söylendi.
Ha.
Bu ekip de bu iddiaların gerçek olup olmadığını araştırmak için kameralarını alıp o eve gittiler.
İlginç. Oğlum hiç korkutucu değil.
Aslında ev tam olarak bir ev değildi.
Belki yalan kolpadan.
Abi.
Yaşamak için uygun olmayan harabeye dönmüş bir yerdi. Ekip evin içinde dolanırken dışarıdan ses gelmesi üzerine dışarıya göz attılar ve beyaz tişörtlü o gizemli kızı gördüler. Korkan ekip çığlık atarak evin diğer tarafına doğru koşmaya başladı. Gizlenmek isteyen ekip evin döşemelerinin orada bulunan bir bölmeye girmeye çalışırken beyaz tişörtlü gizemli kız bir anda tepelerinde beliriverdi.
Anne.
Oğlum hiç göremedim lan orayı.
Ben gördüm. Geri mi sarayım illa?
Hı hı.
Orada bulunan bir bölmeye girmeye çalışırken beyaz tişörtlü gizemli kız bir anda tepelerinde beliriverdi.
Gördün mü? Hı?
Aa.
Üst katta duran arkadaşlarının çığlık attığını duyunca bir şekilde oraya gitmeye karar verdiler.
Silah at oğlum.
Fakat çığlıklar çoğalınca oraya gitmekten vazgeçip evin dışına doğru koşmaya başladılar. Ama arkadaşlarını geride bıraktıkları için dönmek zorundalardı. Sonunda ekip arkadaşlarını da alarak oradan hızla uzaklaştılar. Başlarına bir şey gelseydi de yine suçlu kendileriydi. Çünkü kızı ve yaşadığı yeri taciz etmişlerdi. Bu kız gerçekten bir insan mıydı yoksa insan bedenine bürünmüş başka bir şey miydi bilinmez. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.
Ben gece kesin uyuyamayacağım ama.
Altıma sıçtım lan.
Hazırladığım bu listedeki açıklanması en zor videolardan birisi bu video. Emniyet kemerlerinizi takın. Gökyüzünde iki parlak ışık topu görünüyor. Belli bir süre gökyüzünde bağımsız bir şekilde dolanıyorlar. Birisi diğerinden daha hızlı hareket ediyordu. Hızlı hareket eden ışık topu yerinde duran diğer ışık topuna doğru ilerliyor ve birleşiyorlar. Tam o esnada gökyüzünde inanılmaz parlamalar meydana geliyor ve yüksek
Bu korkunç değil ama. Bu korkunç değil.
Hı?
sesler duyulmaya başlıyor.
Korkunç değil. Bu korkunç değil pardon.
Orada olmak ister miydin?
Evet. Ben görmek isterdim onu.
Burada neler dönüyordu?
Çok güzel lan. Arkada Survivor müziği çalıyor.
Bu görüntüler 2018 yılının yazında çekildi. Videoyu izleyen bazı insanlara göre bu video eğer gerçek olsaydı medyada oldukça fazlaca yer alacaktı. Fakat bildiğimiz kadarıyla bu görüntüler medyada o kadar da yer bulmadı.
Hı, korkunç değil.
Bunun tam tersini düşünenler de var. Onlara göre bu video kurgu ya da montaj değildi. Sadece gizemi çözülememiş iki ışık topuydu. Sizce bu olay gerçek mi? Neden bu tuhaf iki ışık topu havada öylece gezip daha sonra da birleşip patladılar? Akıllarda birçok soru işareti var.
Bak şimdi açayım.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Arınma Gecesi filmini izleyenleriniz vardır.
Ananı.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüler sanki o filmden alınmış gibi duruyor.
Ben izlemedim.
Ama bu video o filmin bir sahnesi değil, tamamen gerçek. Palyaço maskesi takmış bir adam o evin kapısının önünde uzun süre durup evi izledi. Bunu kameralar yakalamasa da yan komşu polise böyle bir ifade vermişti. Palyaço maskeli bu adam evi uzun süre izledikten sonra gelerek kapı ziline basıyor.
Ya reklamına fu ama yani ya.
Canberk oğlum iftar yaklaşıyor. Hadi koş pide almaya.
Barış G'ye benziyor lan.
Önemli bir işim var baba.
Ya.
Fakat ev sahibi o anlarda
Yesene oğlum.
Yiyorum lan.
evde yoklardı. Belki de evde olmamaları canlarını kurtarmaya bile yaramış olabilir. Uzun süre zile basan palyaço daha sonra hiçbir şey olmamış gibi oradan uzaklaştı. Bu kişinin gerçek niyetini bilemiyoruz. Fakat pek de masum gibi durmuyor. Mahalle sakinleri görüntüleri izledikten sonra güvenlik firmaları ile görüşüp evlerinin güvenlik seviyelerini arttırdılar.
Bence de.
Sizin başınıza böyle bir şey gelse ya da mahallenizde böyle bir olay yaşansa ürpereceğiniz kesin ama ürpermek dışında ne yapardınız?
Altıma yaparım dayı.
Evinizden taşınır mıydınız?
<laughs>
Cevabı yorumlarda bekliyorum.
Bırak oğlum. Ülkeyi terk ederdim ben.
Ya ben bırak dünyayı terk ederdim.
Bu görüntüler yalnızca birkaç saniye
Ya abi ya.
Abi yapma bunu ya.
sürüyor ama gerçekten tüylerinizi ürpertecek cinsten.
Emre bakma. Anna, o ananı.
Evin salonuna yerleştirilen bir güvenlik kamerasına yansıdı bu ürpertici
Kanka. Kanka gitti mi?
Gitmedi.
görüntüler.
Gitmedi.
Görüntülere sadece birkaç saniyeliğine tuhaf bir kafa yansıyor.
Ha, çok güzel. Oğlum burada olmak istemezdim lan.
Bu şey gerçekten tuhaf bir yaratık mıydı yoksa eve izinsiz giren bir insan mıydı bilemiyoruz. O gece evden hiçbir şey çalınmamıştı.
Ben gece uyuyamayacağım dayı.
Ev sahibinin başına paranormal herhangi
Ananı sikeyim, korktum.
Oğlum yapma lan.
bir olay da gelmemişti.
Ondan değil senden korkuyorum.
Fakat bu görüntüler bile ev sahibinin evi terk etmesi için yeterli olmuştu.
Boynuz lan o. Bana saplansa üf çok güzel olur.
Küçük çocukları da vardı ve onun başına bir şey gelmesinden korkuyorlardı. Polise gitseler de bir sonuç alamayınca evi birkaç gün içerisinde boşaltarak başka bir yere taşındılar. Bu şeyin ne olduğu tam bir gizem.
Çiçekten belli oğlum, baksana çiçeğe.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Ya tamam zoomlama artık şuna.
Bir.
Ananı.
Bahçeli evinde tek başına yaşayan Nicole adlı bir kadın, gece yarısı çocuk ağlamalarına benzer ama tam olarak böyle de nitelendirilemeyecek çok tuhaf sesler duymaya başladı.
Abi bakamayacağım. Bakamayacağım.
Kamerasını açarak evinin bahçesine, sesin geldiği yere doğru gitti.
Fuh, hazır ol videona ama.
Gelen bu sesleri önce bir çocuk ağlamasına, daha sonra da bir hayvanın inlemesine benzetse de aslında ses bunlardan çok daha farklıydı.
Mert sen bundan mı korktun ilk başta?
Hayır oğlum, başta bir kız çıktı lan.
Karanlıkta dolaşmaya ve sesi aramaya devam ediyor.
Böyle şok diye.
Önce bir şeye rastlamasa da daha
Ekranı mı zoomladı kız?
Ekranı zoomlamadı kanka.
sonra hayal bile edemeyeceği ürpertici bir şeyle karşılaşır.
Perdenin camın altından bir şey çıktı.
Sanki cübbe giymiş garip bir figür orada durmuş kendisine bakıyordu.
Hadi izleyelim.
Tam o sırada
Abi altıma sıçmadıysam adam değilim ha.
çok tuhaf sesler duymaya başladı.
Bak şimdi bir kız da kalkacak.
Bu mu?
He.
Bahçeli evinde tek başına yaşayan bu şeyin ne olduğu tam
Ben de görmedim ama.
Abi bu yalan, bu yalan, bu yalan.
bir gizem. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Bu yalan abi, ben biliyorum, böyle bir şey yok. Dedem arkeolog. <laughs> Bak kız kalkacak şimdi.
Bahçeli evinde tek başına yaşayan Nicole adlı bir açmaya
Korkunç değil bu.
Gördük korkuncu.
ve sesi aramaya devam ediyor.
Başta nasıl böyle başına şey yaptın?
Sen öyle yapınca.
Abi ben ilk defa böyle şey yaptım. Hadi aç bir başka bir video da seyredek be ya.
Arkadaşlar diğer videoya geçelim.
Neşemiz gelsin be.
Evet arkadaşlar geri geldik şimdi ikinci videomuz. Biraz neşemiz yerine gelmesin diye.
Aynen.
一把竹节
Sürünez bu.
Ben yapıyorum ben.
称，愿咱家铁子看到这个视频的，踩着小人节节高升。
Arkadaşlar iğrenirsek yiyeceğiz.
Teyzem ne yapıyorsun ya?
Hocam sürünez yenir mi ya?
Yenmez oğlum, balık avlıyoruz bir onunla.
Ya oğlum benden iyi mi aldın sen? Sen benim nerede oturduğumu biliyor musun? Evde. Dedem balıkçı ama tabii ki.
Oğlum bir yapıyor ya. Soya sosu mu lan o?
İyi oğlum ben yiyeceğim ya. Abi.
Ya iğrençsin.
Ye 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 ye. Aç aç oğlum. Ay ya ay. İyi.
Oğlum bacağını niye yiyorsun? Dişini yedi lan.
Ne?
Dişini yedi lan. Puh senin kalıbına zaten. Oğlum ahtapotun dişi yenir mi lan? Yumurtaları vardı onda. Bacaktaki şeyleri boğazına yapışacak anam diye bağıracak. Arkadaşlar sakın yemeyin bu ahtapotu.
<laughs>
Çok tehlikeli.
Ben yedim.
Yedin ama riskli.
Ben pişirip de yedim ama.
Yani.
Suyu lan bu.
甜甜圈。
Böllük mü lan?
Biliyorum.
<laughs> Insta Show.
<laughs> Allah yere pulu verdim. Çok fazla kaçtı galiba Mert.
好香啊！年前没囤货的抓紧时间啊！
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar Mert su doldurmaya gitti.
Altımıza sıçtık ya. Korku videosu izledik, ben uyuyamayacağım evde ama uyuyamadım. Sonuncusu beni acayip korkuttu. Ya video. Para kazan. Videodan para kazanıyor. Emre. Kendisi ayda mı yılda mı bilmiyorum ama ayda galiba. Hayır, video kanalına attığı için böyle çok izlenirse falan. Bana çünkü bu arada Emre Ataberk'le çektiği videoya 20 görüntülenme, Efe'yle 10 görüntülenme, benimle 60 görüntülenme. Neden böyle bilmiyorum. Umurumda mı der.
<laughs> Başlattım arkadaşlar.
Evet. Deniz büllüğü yiyor abimiz.
我 还香啊！
Billuru.
Billür billür.
Billur.
Billür. Billur değil lan, billur.
Billur.
Hatta billur. Billur mü ne öyle bir şey. Donut la bu bildiğin. Valla donut'a benziyor. Donut bu, donut aynen donut bu.
Billur lan.
Donut donut. Masayı donat.
Deniz billuru. Kelle mi oğlum? But.
Kelle paça.
But oğlum but.
Hı hı.
Cam çek ya.
Hızlandırmadıysa şerefsizim.
Kım. Hı.
O ne oğlum, nasıl bir iş o?
Kim etti o? Benim ağzım yandı. Hiç billur yedin mi?
Lan oğlum.
Ben <laughs> tavuk ayağı galiba.
Hayır, şey yiyor bu.
Billur.
Denizler, ineklerde olan bir hastalık mı ne öyle bir şey, bir mikrop.
Parazit.
Ne parazit.
有很多小可爱问我，迷 你 八爪 鱼究竟怎么吃？
You are the fuck you billur.
那么我要回复你四个大字，你猜
Hazır lan billur.
Kurbağa lan o.
是哪四个大
Lan taş
La oha.
字？
billur.
来块八爪鱼啊！
Oğlum kurbağa o.
Ay ya.
Ahtapot mu kurbağa mı belli değil. Yarısı ahtapot yarısı kurbağa olan bir canlı.
Kurbağa.
Mürekkep kurbağası. Dayı nasıl yiyorsun onu? Çinli olmak istemezdim lan.
Ben oğlum.
Adam beğenmedi, video için yiyor.
嗯，太香了，
太香了，
Ya yiyişe bak yiyişe.
马上直播，开造。
<laughs>
今天咱们来个不一样的 八 爪
Taş bir.
Oğlum her şeye taşak deme lan.
鱼，老铁们看
<laughs>
<laughs>
一下里面包的是什么啊？一定是满满的辣椒酱。
Şey bu mürekkep balığı.
再来啊，不辣 不欢。
Dev mürekkep balığı.
老铁看我这么 拼，一定要来给 我来个双 击谈谈啊，看给我数数能爆出来多少个。
Soya sosunu döktü, ablam onu bir haş diye bir ısıracak.
En sonunda bir sürprizim var.
Aynen.
Bak bu.
嗯，一个，
Ayağım artık şu kadrajdan çıksın.
<laughs>
Ne?
Benim gibi yapsana lan.
嗯，
Taş bil. Nereye düştü lan cipsler?
两个，
Ananı.
Aç ola çiğ çiğ yiyor.
这么多，
开笼头了，
İstakoz.
Oha!
咱们 看这个龙虾头里 面
Canım çekti şimdiden.
Bunun kilosu kaç para?
肥不肥？
Senin haberin var mı?
500 binden 1 milyar 2 milyardan aşağı bulamazsın onu.
500 个大米买的 龙虾头，
1000-2000 lira oğlum.
Aha.
Girmişim.
还可以啊。不过龙虾的脑袋更 适合煲粥，
Hiç yengeç yedin mi?
Oğlum dişini yiyor lan.
煲 粥的话会比较鲜。
Hiç yengeç yedin mi?
Eh.
Ben yedim.
Ne yapayım, göbek mi atayım?
再整个大钳子吃吧，把这个钳子搂出来，看钳子里面有没有肉。
Kır kır.
Kır kır. Benim kalbime de öyle kırarsın sen. Aga be.
哎呀，
Dişini kıracak lan bu abi.
钳子肉还行啊。哎呦，
Bak bir.
小鸡排，估计这个龙虾可能也就钳子的肉最 多了。
Yeter 24 dakika falan oldu. Yeter mi? Şunu da atayım.
面包屑，头开，
<laughs> Gerizekalı.
开了啊！
Oo kafası sağlammış lan.
哎呀，
Yengeç o.
Ölüyordum lan.
我的面包屑。
Arkadaşlar videomuz artık bu kadar yani yeter. Sırma gel.
Osman Gültekin sen misin?
Evet tabii benim.
Bu posta sana gelmiş, çocuğun almış.
Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şimdi bu pul biberi dikeceğim.
Evet, dikecek.
Acılara yürüyor, korkmuyorum kanka.
Cennetten çiçek mi topluyorsun?
Hayır. Günah oğlum ben.
Ben cehennem çiçeği topluyorum aga. Aga üstüme döktün ama.
Kanka canım şimdi bununla ya riske girmek istemiyorum.
Bir takipçilerini seviyorsan ya lan.
Her şey sizin için.
Arkadaşlar bu deliyse ben de şerefsizim lan. Şerefsizim değil mi? <laughs> Acı mı kardeş? <laughs> Acı mı? <laughs> Ay, gerizekalı.
İçmeyeceğim ben.
İçme lan.
Arkadaşlar videomuzun da burada sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayın ama like de en azından bir atın. 5 veya 10 like bize yeterlidir.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
İyi günler. Bay bay.